Merhabalar, A G R nedir? Aksiyon Gesunder Rücken, kısaca A G R olarak adlandırılan kuruluş, insanların günlük hayatlarında onlara eşlik eden ürünlerin bağımsız tıbbi uzmanlardan oluşan komite tarafından kapsamlı testlerden geçerek sırt sağlığına uygunluğunu kontrol eden Alman kuruluşudur. Bu test sürecinde otokoltuğunda kullanılan malzemelerin kalitesi, baş ve boyun koruyucuları, omuz petleri, sırt kısmında kullanılan petleri ve otokoltuğunun yatış açıları değerlendirilmektedir. Bir ürünün üzerindeki A G R mührünü görmek, o ürünün sektördeki en iyi sırt dostu otokoltuğu olduğunun bağımsız kanıtıdır. Bu mühür sırt dostu bazı kangurularda da mevcuttur. Ayrıca A G R sadece otokoltukta seyahat eden bebeğin sağlığı değil, kurulumu ve kullanımı esnasında ebeveynin de bel ve boyun kısmına zarar vermeden kullanabileceğinin de bir onayıdır. A G R belgesine sahip BeSafe EasyGo Modular X bir ve BeSafe EasyTurn B modellerimizi rahat ve pratik bir şekilde bel ve boynunuzu zorlamadan güvenle kullanabilirsiniz.